Neredeyiz değerli arkadaşlarım? Şöyle hard bir şekilde bir yapıştırak bakalım. <laughs> Taktik maktik yok. Bam bam. <laughs> Haydi Cenabettin. Haydi bebeğim. Yağlayak şöyle kendimize gelelim. Güzel bir başlangıç yapalım. Şöyle 200x'e falan bir başlayalım. Devamında şöyle vitesimi düşelim. Güzel güzel ilerleyelim. Ama hiç oralı değil değerli arkadaşlarım. Nasıl geçiyor gününüz? Var mı yapıştırma katlama değerli yorumlarınızı bekliyorum. At oğlum güzel bir çarpını. Haydi Cenabettin. <laughs> Sulama söndürme yağlama ekibi. Vurun ensesine şamarı. Şaplak şaplak şaplak. <laughs> Şekkeri şekkır mı ne bu, karıştırdım. <laughs> Sensational. Pam pam. <laughs> Hard mı? En sevdiğim İbrahim. Ne yaptın İbrahim? Devamında gelir mi değerli arkadaşlarım? Aldık mı vaziyetleri? <laughs> Yağlama ekibi kafayı kaldırmasın. <laughs> Basın. Şapla diyorum. Önerdiğim ve oynadığım yerlerden bahsedeyim. Önerdiğim ve oynadığım yerlere yorumlar kısmına ulaşabilirsin. Link üzerinden üye olabilirsin değerli arkadaşlarım. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ha oldu, bir sorun yaşadınız. Oldu. Koy koy koy. Koy koy. <laughs> Bir sorun yaşadınız, her zaman yanınızdayım. Telegram kanalımdan bana ulaşabilirsin değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. 15 bin lira congo olarak başladık. Güzel. Şöyle mega bir kasayla gelmiş. 40 bin lira bir kasayla. Çok da düşmek istemiyorum. Şuradan merdiven şeklinde gidelim. 15 bin lira karımız var zaten. Bakalım. Önerdiğim yerlerden bahsettim. Bir sorun yaşarsan Telegram kanalıma bekliyorum. Her halükarda Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var değerli arkadaşlarım. Haydi saplayak. <laughs> Haydi aşkım. Tam zamanı. Ben diyorum Moni, sen ne diyorsun? Yavaş yavaş diyorsun. Yavaş sevmiyorum. Haydi. Allah Allah. Güzel başladık ama şöyle bir müdahale edelim. Devamı gelmiyor gibi değerli arkadaşlarım. Olsun. En azından zararımız yok. Deneyeceğiz şansımız böyle yavaş yavaş diyorum. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Attık mı like'larımızı? Haydi zaten like atalım değerli arkadaşlarım. Ya yalnız bu da değil ya. Bu kadar da değil ama ya. Yani 8 liraya da 600 lira, yani 700 lira vermezsin ya. Kızdım. Saplayacağım bir daha. Kapattım. Random diyorum. Siz ne diyorsunuz değerli arkadaşlarım? 8 lira hala karımız var. 12 de bizden gitti desek. 5 geri versen kötü. En kötü ihtimalle <laughs> yine şöyle bir matematik yaptım. En kötü ihtimalle 7-8 bin açtı Blackboard oluruz, bilmiyorum. Haydi Cenabettin oğlum, al şuradan bir nazar. Sever misiniz nazar çıkarmayı? <laughs> Bayılırım. Düzgün bir çarpan at şuraya lütfen. Yağlayacağım yoksa. Aynen. 10.000 gayme geldi buradan. 3,5 yaşından beri dayanamam. Hah, düzgün bir çarpan atsa var ya. Ne diyordu bir paşa sözü? Mor şeker giren yere hayatta dert girmez değerli arkadaşım. Hayatta şuraya bakın. <laughs> 12-17 güzel, bu da olur. Pek aradığımızı bulamadık gibi ama en azından 100x'e yakınız değerli arkadaşım. Devamında geliyor olabilir. Hala spinlerimiz var. Haydi Cenabettin, bir değdirdim.
Aynen iki tane üzüm at, kek, üzümlü kekim benim. <laughs> Yapıştır gelsin. 100x'i bulduk değerli arkadaşlarım. Güzel oldu. En azından congolanmadık bu tur diyelim. Bir sonraki tur hayırlısı be gülüm diyelim. <laughs> Yes. Ulan seni ben. Şöyle yapalım. Merdiven tarafından gidelim değerli arkadaşlarım. Bu aralarda da şöyle bir şeyler oluyor. Merdiven tarafından giderken saçmalıyor. Büyük alım yaptım. Lan hard yaptığım zaman <laughs> veriyor falan, böyle değişik değişik. Böyle kafasına göre takılıyor faşo zaman zaman. Ah, burası tatlıymış değerli arkadaşlarım. Burası tatlıymış ama yürümedi. Devamı gelebilir olsun. Moral bozma. İki tane karpuz. Biraz karpuz, biraz çarpan. Biraz congo bebeğim. Atama. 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 Yine aynı şeyler oluyor. Şuraya bakın değerli arkadaşlarım. Tuttu ki o. Ha Borazan. <laughs> Sever misiniz öttürmeyi? Oğlum düzgün bir çarpan at artık şuraya. Gözünü seveyim ya. Bir nazar al, bir çarpan, bir nazar. <laughs> Yami de. Alımın oğlu sen. Neyse. 1500 oradan ateşledi değerli arkadaşlarım. Bir de uzatma geldi. Bakalım neler olacak. <laughs> Bu dayanamıyorum. Haydi saplayak artık. Buradan almaz mı? Aldı gibi. Aldı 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 aldı. Ah, çarpan atıyor. Faşo. <laughs> Faşo. Haydi be. Haydi aşkım. Yap bir çokomel artık. Ya aslında güzel şeyler geliyor da değerli arkadaşlar. Bu çarpan işi. Güzel 18 20 çarpan. Yapıştır bakayım. Ses gelsin. Hard istiyorum. Hard. Şeker şeker. Sensational. Bam bam. Hadi bırak şu table'ı şu. Ne 100x'te bıraktı. Devam değerli arkadaşlar. Zaten 10 bin liraya kadar uzadı merdivenin tarafı. 10 bin lira karımız var. Bütün karı bas tut bakalım. Çok saçmalamazsa devamlı bir hard satın alım da yapabilirim. Mega kasayla geldik. Bayağı büyük bir kasayla geldik. Büyük vurgun için geldik değerli dostlarım. Ama biraz sancılı bir gün olabilir mi? Belki de. Göreceğiz. 25 çarpan güzel. Delleniyorum haydi nice bebeğim. Nav nav yapak. Yapak. <laughs> Nevu nevu yapak. Nasıl geçiyor gününüz değerli arkadaşlar? Bir tane like'larınızı bekliyorum. Çıkmaz mı buradan bir nazar? Olsun 8 8 16. Oh, bayağı çarpan var. Şeker şeker. <laughs> Süper bir. Bam bam. <laughs> Ufak ufak atıyor ama bir sürü çarpan atmış. Zalimin oğlu. Öldürmüyor da güldürmüyor da değerli arkadaşlarım. Nasıl bir aksiyon alsak, ne yapsak düşünüyorum şöyle. Merdiven şeklinde devam etmeye çalışalım bence. Zaten betler yükseldi. Çok da saçmalarsa biraz da düşeriz mi? Bakacağız. Bakacağız. <laughs> Hastalanmazsam şöyle. Böyle bir rahatsızlık falan gelmez üzerime değerli arkadaşlarım. Yapacağız bir şeyler. En popüler, en çılgın, en çok kazanan slot oyunu olan Sweet Bonanza'dayız. Ya bozmasan şurayı. Çok tatlı başlıyoruz ama. Neyse. Mega megadır. Money money'dir. Göster saplayak artık.
En kötü ihtimalle başladığımız yere döneriz diye düşünüyordum. Burası da güzel değerli arkadaşlarım. Ama aradığımızı bulamıyoruz. Şöyle sağlam bir yapıştırmamız lazım bence. Sağlam bir yapıştırmamız lazım değerli arkadaşlarım. Güzel burası. Çarpan artık güzel şöyle. Oyna biraz congo, biraz mavi. Hazırım ayaklandım la, çarpana bakın ya. <laughs> Hayda. Olsun. Şeker şeker. Sensational. Pam pam. <laughs> O zaman koyuyor. Hayatta. <laughs> Sevmem. Sevmem. Ah. Ah. 4 spinimiz var değerli arkadaşlarım. 200x'e yakın gidiyoruz. Yakın ilerliyoruz. Böyle sıyırıyor biraz. Biraz daha bonkör davransaydı çarpan tarafında çok daha farklı yerlerde olabilirdik. Şu an olsun. Önümüzdeki maçlara bakıyoruz. <laughs> Buna şükür. Neye bak. <laughs> Ah. 15 lira yine karımız oldu. Bundan sonra betler sıkıntılı. Bütün karı basalım o zaman değerli arkadaşlarım. Bir daha bir 200x civarında şöyle bir şeyler alırsak belki kendi ödüllendirme tarafına da gideriz. Belki daha büyük bir vurgun için devam edebilirim bilmiyorum. Çünkü bayağı mega bir kasayla geldik. Büyük vurgun için geldim. Bilginiz olsun değerli arkadaşlarım. Şöyle bir 100 bin lira beni tatmin eder mi? Eder. Ama nabza göre şerbet tarafında her zaman seçenek olarak kenarda tutuyorum. Yine kötü ilerliyoruz. Vallahi tuttiko. <laughs> Vallahi tuttiko'ya doğru gidiyor. Kaç! Nazlı. Nazlanma. En kötü başladığım yere dönüyoruz ya. Kafaya takmaya gerek yok. Aha borazan. <laughs> Ol bakayım şöyle bir. Yarılmış kabak. <laughs> Şöyle bir bal kabağı ol bakayım. Açıl şöyle kabak çiçeği gibi bebeğim. Ah, yine gelmedi. 420 lira geldi değerli arkadaşlarım. Daha 100x'i tamamlamamız için 10.000 lira ihtiyacımız var. Aha <laughs> tuttiko. <laughs> Erik de gelsin yakak burayı. Hazır mıyız? Sulama söndürme yağlama ekibi. Vurun enseye odunu. <laughs> Şeker şeker. Sensational. Pam pam. <laughs> Isırdık. Congo congo yaptık. <laughs> Bam bam. <laughs> Çok tatlı oldu değerli arkadaşlarım. Neredeyse 100x diyebilir miyiz buna? Bence deriz, 100x gibi bir şeyler oldu zaten orada. Toplarsak 92 çarpana falan ulaştık. Biraz daha congo var mı? Yolluk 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 yolluk. Sever misiniz? <laughs> Yarıl dedik ama bu direkt <laughs> kabak çiçeği oldu. Nice bebeğim. Aynen böyle. Aldık ufaktan damardan. Kasayı ikiye katladık aslında. Bir daha deneyelim şansım değerli arkadaşlarım. İki defa üst üste aldık. Üçüncüye öder kısmında ödemez diye bir durum yok. Burada bir defa hemfikir olalım. Üzülecek şekilde bu oyunları oynamayalım. Her zaman böyle şıkır şıkır olmuyor. Bilginiz olsun. Borçlar krediyle kredi kartıyla oynamayalım değerli arkadaşlarım. Ayağımızı yorgana göre uzatalım. Dona dikkat etmek lazım diye eklemek istiyorum. Bile bile lades mi olduk la verir dedik. Niye şaşırtıyorsun beni? Ula cenabettin.
15 bin liraya geri verdik direkt değerli arkadaşlar. Bu da değil böyle ya. <laughs> Bu da nedir ya böyle? Neyse, sağlık olsun. Yine de şöyle bakalım karımıza değerli arkadaşlarım. Son durumumuza şöyle bir check edelim. Yine 30 bin liraya yakın güzel bir kazancımız var. Bir ödüllendirelim kendimize. Sizleri de çok seviyorum. Bu tarz kaliteli, güzel yapıştım turak videoların devamı için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Now now, congo congo diyerekten hoşçakalın.